Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Heyecanlıyım. İlk videosu olarak Minecraft'a benzeyen bir Skyblock haritası. Hemen şuradan setlerimizi giyelim. Adam neden böyle yaptı çıktı? Neyse. Arkadaşlar eğer böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu videonun devamı ikinci bölümünü istiyorsanız abone olup hem de bildirimleri açın. Ben yapacağım. Arkadaşları izleyelim şuradan. Arkadaşlar adam biraz güçlü. Ben biraz kötüyüm, ondan ona takım olma isteği atacağım. Wow. Arkadaşlar yalnız bu karakterim de yeni. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Adam bakalım kabul edecek mi? Allah arkadaşlar. Adam inşallah bize gelmez. Şuradaki var ya. Şu. Şuradakini geçin. Şuradakini diyorum. Haydi Allah bismillah geliyor. Vallaha geliyor, billaha geliyor.
Allah arkadaşlar ya. Neyse. Ben bir çıkacağım. Server değiştireceğim arkadaşlar. Burayı size de göstereyim. Diğerleri göstermiyor. Ben gösteririm. Aynı server'a mı girdik? Yok buradaki ne? Adam yok artık. Oh alamadı. Bak onun alamadı. 400 Robux'luk süreyi sen alsaydın. Arkadaşlar yalnız bu serverda da ölürsem bu sefer değiştirmeyeceğim. Kendime söz aldım. Arkadaşlar bunların ikisini de alınca dolunay gecesi gibi oluyor. Bunu çok seviyorum ben. Zey. Ana. Adam birinci olmuş. Adama selam diyorum. Setlerimi giymeyi unuttum. Yalnız arkadaşlar bunları Robux'la aldım. Robux'larım gitti. Çok üzgünüm. <laughs> Server Türk. Tövbe yarabbi, tövbe yarabbi, tövbe yarabbi. 2 3. Düşüyorum.
Yalnız arkadaşlar yorumlara da yazmanızı istiyorum. Sence güzel mi oynuyorum, iyi mi oynuyorum? Güzel mi oynuyorum arkadaşlar yoksa kötü mü? Seçim sizin. Obama mı? Bak geri geri de beni vurdu ya. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar canım sıfır. Ben öldüm. O adamı böyle öldüreceğiz. Aman beni şuradan vurmasın, zaten canım bir arkadaşlar ya. Bakın tam şuradan görebilirsiniz. Şura var ya. Şu an canım bir. Adam bana üflese ölürüm. Füf yapsa ölürüm arkadaşlar. Adam yok o zaman ben de buraya saklanırım.
Son saniye atlayacağım. 1, 2. Bari kazı yapayım ya. Öyle ben de boş durmayayım bari. 3, 2, 1, 0. Allahu Ekber. Heh. Hemen şuradan yine setlerimi giyeyim. Zaten diğerini bana kendi veriyor. Neyse ben yine de alayım ya. Ne olur ne olmaz bir sıkıntı çıkar. Sonra yanarız. Sen zahmet etme. Ben kendim yaparım. Ay. Arkadaşlar o nasıl bir şeydi ya? Kafam karıştı. Arkadaşlar benden nasıl bir video çekmemi yazabilirseniz ben sizlerin yorumunu okuyup kalp atabilirim. Siz ne istiyorsanız yaparım. Siz benden ne beklediklerinizi yorumlara yazın. Ben onların videosunu çekeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.